Şöyle çapraz daha mı iyi olur?
Nasıl duracaksınız? Böyle mi duracaksınız?
Yani çöp poşetleri de görüşecek şekilde olsun.
Gözükür, gözükür, gözükür. So, biraz daha. Biraz daha. Biraz daha yana dur ha. Yana dur.
Al.
Abi aşağıya doğru bak.
Şey, mikrofonların bir tanesini de Serkan alacak bir arkadaşa ver. Gel alsana mikrofonu.
Mikrofona gerek yok ya. Gerek yok.
Şu anda Cargil işçileriyle beraberiz.
Evet dostlar, hoş geldiniz. Bugün Cargil direnişimizin dokuz yüz on altıncı günü. on haftadır sokaklarda yatıyoruz. on haftadır hakkımızı alabilmek için, işimize geri dönebilmek için emek dostlarımızla beraber bir mücadele veriyoruz. Ve biz hep şunu dedik. Bu sadece on dört tane Cargil işçisinin mücadelesi değil. Bu ülkede işçi sınıfının düştüğü durumların temsilidir Cargil direnişi. İşçi hakkını aradığı zaman bizler işimizi istiyoruz, daha iyi şartlarda yaşamak istiyoruz dediği zaman maalesef bu ülkede Cargil işçisinin kaderi bütün işçilerin kaderi olmuş. Şu anda ücretsiz izinlerle sendikasızlaşmaya zorlanan bütün işyerlerine, emeği için direnen bütün işçilere buradan Eren Holding'in önünden, Modern Karton önünden selamlar olsun. Mücadelemizde bugün basın açıklamamıza gelen dostlarımızı okumak istiyorum. Devrimci İşçi Partisi'nden dostlarımız aramızda, Genç İşçi Derneği'nden dostlarımız aramızda, Umut Sen'den dostlarımız aramızda, Emekçi Hareket Partisi'nden dostlarımız aramızda, Yol T V aramızda, basın aramızda, bizlerle bu yolda mücadele eden dostlarımız aramızdalar. Ve bizler bu yola çıkarken yalnız yürümeyeceğimizi biliyorduk. Siz dostlarımıza bugün bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz.